ATA'NIN son nefesini verdiği Dolmabahçe ona özlemini, sevgisini, minnetini duyurmak isteyen evlatlarıyla dolup taştı bugün. Saat dokuzu beş geçe zaman durdu. On binler bağımsızlığımızın mimarı, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü andı.
Çok duygulu bir gün. Onu anmaya geldik.
Kolunuz alçıdayken bile buradasınız atamızı anmak için.
Ben bir şehit torunuyum. yetmiş iki yaşındayım.
Mustafa Kemal Atatürk'ümüz bize güzel günler gösterdi bize.
Kelimeler yetmedi onu anlatmaya. Kimi gözyaşlarını tutamadı, kiminin gururu okundu gözlerinden. Genç, yaşlı, çocuk Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için Dolmabahçe'deydi.
Atatürk'ün bize verdiği cumhuriyeti bütün millet olarak koruyacağız.
Dünden daha çok, yarından daha az. Her geçen gün artan bir hasret, özlem ve sevgiyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen beşinci yıl dönümünde vefatının Dolmabahçe Sarayı yine hınca hınç dolu. On binlerce kişi burada ve şimdi ataya, atamıza saygı duruşu zamanı.
Minnetle, özlemle, sevgiyle onu anıyoruz her yıl olduğu gibi.
Yine sabahın erken saatlerinden itibaren yediden yetmişe İstanbul'un, Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir yanından gelenler burada.
Onun eksikliğini en çok hissettiğimiz günleri yaşıyoruz. Onu çok özlüyoruz. İyi ki vardı. Onu her zaman kalbimize yaşatmaya devam edeceğiz.
Bu kadar insanın buraya toplanması atamın ne büyük bir insan olduğunu gösteriyor. Onun izindeyiz, ne mutlu Türk'üm diyene.
İşte bahçedeki kalabalık akın akın yetmiş bir numaralı odaya doğru ilerliyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu oda, ellerinde karanfillerle.
Yas değil bizimkisi, yokluğuna hasret, gururluyuz. Fikirlerini yaşattığımız için.
Buraya gelmemiz çok güzel bir his.
Çok duyguluyum. Ölmedi, kalbimizde her zaman yaşıyor.
Atatürk'ün odasını İstanbul Valisi Davut Gül ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da ziyaret etti.